Toprakaltı mahallesi her gün daha da genişliyor. Bu gördüğünüz mezarların her birinin içinde tıpkı sizin gibi birer insan yatıyor. Yaklaşık 1,5 metre bitişiğinde bir komşusu daha var. Onun yanında bir başkası, onun yanında bir başkası. Fakat genişçe yer kaplayan bu arazide hiçbiri kıpırdayamaz. Kimse birbirini ziyaret edemez, kimse konuşamaz, nefes alamaz, yemek yiyemez. Etrafta seyredecekleri tek şey simsiyah karanlıktır. Ölüm her insanın bir adım ilerisindedir. Oysa bu gerçeğe rağmen bazı insanlar gaflet içinde ölümü kendilerinden uzak görüyorlar. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanların sorgulama zamanı yaklaştı. Kendileri ise gaflet içinde yüz çeviriyorlar. Onlar da bir zamanlar sizin şu anda yaptığınız gibi televizyon izliyordu. Onların da şu an yaşayan insanlar gibi yetişmesi gereken işleri, çok sevdikleri arabaları, mutlu pozlar verdikleri fotoğrafları, aileleri ve geleceğe ait planları vardı. Ancak ölümleriyle birlikte tüm bunlar hiçbir şey ifade etmeyecek hale geldi. İnsanların çoğu ölümü düşünmekten kaçınır. Oysaki saatin her vuruşu sizi öleceğiniz ana biraz daha yaklaştırır. Bu filmi izleyen her insanın kaç gün, kaç saat, kaç dakika ömürlerinin kaldığı şu anda belirlidir. Ve sonunda kaçınılmaz an gelir, geri sayım biter. Bir insan 80 yılda yaşasa, 100 yılda yaşasa, her geçen gün kaçınılmaz olan sona doğru ilerler. Bu dünya insanların eğitim yeridir. Bu nedenle her insan tüm yaşamını Allah'ı razı edecek davranışlarla geçirmekle sorumludur. Toprağın altında ne malın mülkün, ne markanın, ne de çevresindeki insanların bir değeri yoktur.
Zengin ya da fakir, güzel veya çirkin, genç ya da yaşlı her insan yalnızca birkaç metrelik bir beze sarılı olarak defnedilecektir. Ekranda resimlerini gördüğünüz kişilerin kimi sanat dünyasının parlak yıldızlarıydı. Milyonlarca sevenleri vardı. Tüm dünya onları tanıyordu. Kimi fabrikatördü, kimi siyasetçi, kimi gazeteci, kimi genç, kimi ise yaşlıydı. Ortak noktaları ise tekti. Hepsinin hayatları hiç beklemedikleri bir anda sona erdi. Ölüm, günümüzden önce yaşayanların da, şu anda yaşamakta olanların da kesinlikle başlarına gelmiş ya da gelecek olan kesin bir sondur. Şu anda ekranda resmini gördüğünüz kişi de yakın zamanda vefat eden Steve Jobs. Dünyanın bir numaralı teknoloji şirketinin yöneticisiydi. Birçok kez dünyanın en güçlü, en başarılı iş adamı seçildi. Hakkında kitaplar yazıldı, çok zengindi ve zekiydi. Yönettiği firmayı zirveye çıkardığı yıllarda pankreas kanserine yakalandı. 7 yıl süren hastalığı sonrasında 56 yaşında öldü. Şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, elbette sizin kendisinden kaçtığınız ölüm, şüphesiz sizinle karşılaşıp buluşacaktır. Sonra gaybı da, müşahede edilebileni de bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O da size yaptıklarınızı haber verecektir. Bu cenaze törenine katılan insanlar da bir gün defnedilen kişiyle aynı konumda olacaktır. Peki ya siz? Hiç düşündünüz mü? Muhtemelen bu filmi izleyen insanların arasında da genç yaşta veya hiç beklemedikleri bir anda ölecek olan kişiler var.
Siz de bu insanlardan biri olabilirsiniz. Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Allah'tan korkun. Herkes yarın için neyi takdim ettiğine baksın. Allah'tan korkun. Hiç şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Unutmayın, ölüm sizi her an yakalayabilir. O an belki de şu andır ya da size çok yaklaşmıştır. Peki siz ölümle birlikte başlayacak olan gerçek hayatınız için hazırlık yaptınız mı?